Evet, bugün Türkeli'ndeyiz. Sayın Valimizle, Karayolları Bölge Müdürümüzle, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız, AK Parti İl Başkanımız, Türkeli İlçe Başkanımız, Belediye Başkanımızla beraber Türkeli'mizdeyiz. Türkeli geçiş yolu, sahil geçiş yolunda yapılan çalışmaları bölge müdürümüz ve Karayolları ekibiyle beraber ve müteahhit firmayla beraber inceledik. Sona yaklaşıldı artık. İnşallah arkadaşlarımızın da bize verdiği bilgiye göre Kasım sonu gibi çift gidiş gelişti, yani çift şeritli olmak üzere yol çalışması tamamlanmış ve böylelikle artık Türkeli hemşehrilerimiz Türkeli'ne Çatalzeytin'den ya da Ayancık istikametinden girerken bu yolu kullanmış olacaklar. 3 kavşak noktası var. Bir Çatalzeytin girişinden, bir Ayancık girişinden, bir de orta noktadan olmak üzere. Şu anda sıcak asfalt kaplaması devam ediyor. Bir taraftan mekaniği tamamlanmış ama diğer şeridin mekanik çalışması yapılıyor. Sanat yapıları tamamlanmış. Su tahliyesi için menfezleri bitmiş. Toplam 12 tane menfez var.
Kıyı tahkimatları tamamlanmış. Gerçekten standardı oldukça yüksek bir yola inşallah Kasım sonu gibi Türkeli hemşehrilerimiz kavuşmuş olacaklar. Tabii bu yolun bizim için şöyle bir anlamı daha var. O zaman Ulaştırma Bakanımız Adil Karaismailoğlu Bey'di ve şimdiki bakanımız da Karayolları Genel Müdürü'ydü. Onlarla birlikte burada yaptığımız çalışmalar sonucu yolu 8 metre daha denize doğru genişletmek suretiyle Türkeli hemşehrilerimizin sahilde bir yürüyüş bandına kavuşmaları için de projede bir değişikliğe gidildi. Bu da bizim aslında burada sadece bir yol değil, aynı zamanda Türkeli için bir yaşam alanı yaptığımızın önemli göstergelerinden bir tanesi. Orası da çok estetik bir baskı betonla inşallah hemşehrilerimizin bir yürüyüş güzergahı olacak. Yine sol tarafımızda da çok büyük, tahminen rakamı net bilmemekle birlikte 7 ila 10 dönüm arasında bir alan var. Bu alanın dolgusu da bir taraftan yapılıyor. DSİ Bölge Müdürlüğümüz ve diğer kurumlarımızın katkılarıyla bir dolgu yapılıyor. Bu dolgu alanı tamamlanır tamamlanmaz da burada oluşacak olan 7 ila 10 dönümlük alanı bir rekreasyon alanı olarak inşallah belediye başkanımız projelendirme çalışmalarına şimdi başlayacak. Biz de Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın destekleriyle burada bir rekreasyon alanı oluşturmuş olacağız. Dolayısıyla biraz önce de dediğim gibi sadece bir karayolu değil, sadece bir sahil geçiş yolu değil, aynı zamanda bir yaşam alanı burada oluşturulmuş oluyor. Bu nedenle ben başta o günkü bakanımız Adil Bey olmak üzere ve yine sonraki bakanımız o gün Karayolları Genel Müdürümüzdü, Abdülkadir Bey olmak üzere bütün Karayolları ekibine teşekkür ediyorum. Süreci göreve başladığı günden bu yana ciddiyetle takip eden, her aşamasında müdahalede bulunan, müdahale edilmesi gereken aşamalarda Sayın Valimize de ben Türkeli halkı adına teşekkür ediyorum. Tabii karayollarımızın Türkeli'nde devam eden ikinci bir işi de başka bir yüklenici firma üzerinden devam eden köy grup yollarımız. Köy grup yollarımızdaki sıcak asfalt çalışması da devam ediyor. Bu yılın sonu itibariyle bir aksilik olmazsa, bir kaza bela olmazsa inşallah yaklaşık 61 kilometre köy grup yolu da sıcak asfaltla kaplanmış olacak. Bu Türkiye'de çok eşine benzerine rastlanan bir çalışma değil. Giresun Dereli'de sadece böyle bir çalışma yapıldı. Bir de Sinop, Türkeli ve Ayancık'ta yapılıyor. Onun dışında köy yolları yapmak, köy yollarını asfaltlamak gibi karayollarının bir yükümlülüğü, görevi yok. Cumhurbaşkanımızın bizzat onayıyla karayolları yetkilendirildi, görevlendirildi ve gerçekten altyapısı çok sağlam bir şekilde, istinat duvarları çok güçlü bir şekilde iyi platformlarla yollarımız ömürlük bir şekilde yapılıyor. Sayın Valimizin özel idare ve Genel Sekreterimizin özel idare destekleriyle de yapılan yollarımızın şeritlemesi yapılıyor. İnşallah özellikle Türkeli ve Ayancık'taki gurbetçilerimiz oradaki standardın Benzerini burada çok uzun olmayan zamanda görsünler istiyoruz. 61 kilometrelik yolumuz da bu sene sonunda tamamlanmış olacak. Ben bütün çalışanlara, yüklenici firmamıza, yüklenici firmamızın yetkililerine, bölge müdürümüze, bölge müdürümüzün çalışma arkadaşlarına, belediye başkanımıza, il başkanımız, ilçe başkanımız ve bütün il genel meclisi başkanımız, meclis üyelerimiz olmak üzere bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah Türkeli'mize hayırlı uğurlu olsun.